Bugün yorum yapmak yerine bazı tespitlerde bulunmak istiyorum. Ee, i̇lk beş hafta hani konuşmayalım konuşmayalım diye kendi aramıza da e, kendimizi telkin ediyorduk. Sahada kalmaya çalışalım. Ee, rakip yöneticilerle konuştuğumuz zaman da ara ara denk geldiğimiz zaman da hep beraber hani bu sene biraz daha futbol konuşsun bizler konuşmayalım diye her ne kadar Aramıza aramızda telkinlerde bulunsak da işte artık öyle şeyler oluyor ki insan en azından bazı doneleri ortaya koymak istiyor. Şimdi bugün net bir şekilde Şimanski'ye verilmeyen penaltı gayet normal bir pozisyonda %100 diyebileceğimiz bir gol pozisyonuna çıkarken takımın hatanın kesilmesi gayet zorlama bir şekilde kaptanımız Ceko ve İrfan Can kahveciye gösterilen kartlar ve gene ne hikmetse gene Fenerbahçe'ye nasip olan bir gereğinden fazla uzun süren insanların böyle sinir uçlarıyla oynayan bir var araştırması. Biz biliyorsunuz daha önce 9 saniyede penaltı iptal edilmiş. 4 dakika 17 saniye aranarak golü iptal edilmiş bir camiayız. Bugün de attığımız nizami gol ve demin size verdiğim örnekleri bize yaşatan hakemin bile tereddütsüz verdiği golü 3 dakika 44 saniye iptal etmek için. Niye uğraşıldı? Neler arandı? Ve niye bu detaylar, bu dinamikler aranıyor? Bunların da artık TFF yetkililer tarafından Fenerbahçe camiasına ve futbol kamuoyuna cevaplandırılması gerekiyor ve bekliyoruz bu cevapları. Bunun haricinde şunu da söylemek istiyorum. Çok önem verdiğim bir konu. Şimdi bu sene Fenerbahçe takımı da dahil olmak üzere birçok kulüp çok büyük isimler getirdi Türkiye. Yani Türkiye Ligi şu anda konuşulan bir lig haline geldi. Avrupalılar tarafından da. Ve bugün bazı oyuncularımız yani en üst seviyeyi görmüş Avrupa'da ciddi istatistikler, ciddi kariyerler yapmış oyuncularımız. Şunu dediler. Dediler ki biz hayretler içerisindeyiz. Dün kampta da rakibimizin maçını beraber seyrettik. Ve aradaki niyet farkı Gerçekten insanı hayret ettiriyor. Yani verilen ve yaratılan diyeyim penaltılar ve yaratılan lehte pozisyonlar rakiplere ve bugün bizim başımıza gelenler. Dolayısıyla Türk futbolunu da bu şekilde artık temsil etme, etmemesi gerekiyor hakimlerin. Yani bu kadar büyük isimler, değerli isimler, kariyerli isimler gelmiş, Türkiye Ligi konuşulmaya başlanmış uzun bir süre sonra. Ee, şimdilik Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar ediyorum. Yorum yerine tespitlerde bulunmayı daha uygun gördük bugün. Ama yorum yapma hakkınız her zaman saklıdır. Fenerbahçe camiası için. Teşekkür şey ediyorum. Var incelemesi ile alakalı e, şunu konuya... da bir söyleyelim. Evet daha demin 5 dakika evvel bir baktı. cevabını ben biliyorum ama sizin de bir bakmanızı rica edeceğim. Mesela Avrupa'daki üst düzeyliklerde var incelemesinin aşağı yukarı averajı ne kadar sürüyor? Ona bir bakmanızı istiyorum. Ona baktığınız zaman bizdeki bu 3 dakika 44 saniyelerin, 4 dakika 17 saniyelerin ne kadar aslında vahim, ne kadar yanlış ve ne kadar taraflı olduğunu gözler önüne serecektir. O konuda da bütün medya mensuplarından ricam odur. bir şey daha söyleyeyim unutmadan. Deminki yaptığım tespitlerle alakalı hepsini size söyledim. Pozisyon pozisyon, isim isim, kart kart. Bütün medya mensuplarının rica ediyorum bu benim verdiğim donelerle alakalı objektif bir şekilde yani Türk futbolunun bekası için yorum yapmalarını ve bu işin dibine inmelerini bekliyoruz.